Emekli maaşın ve asgari ücretin %15'i ile insanlar kirasını ödeyip diğer %85'i ile de zar zor geçinirken bugün maaşın tamamıyla bir kira ödeyemiyorlar. Geçen gün Pendik'te bir sokak röportajı yaptım. Uzun yaşasın, ismini söyledi aklımda, Emin Varol amca. Ben diyor 35 yıl çalıştım, emekli oldum, aldığım maaş 14,5 lira. Gel bakalım bir Pendik'te sor. 30 bin liradan aşağı ev kirası var mı? Ben ne yapayım diyor, sokakta kalıyorum diyor. Dedim ki Emin amca daha küçük bir şehre git, 5 lira kira ver, işte 10 lirada geçin. Ben niye gideyim diyor, ben burada doğmuşum diyor. Peki dedim sen 35 yıl çalıştın, neden bir ev alamadın? Ya diyor o da benim kusurum olsun. 16 milyon emekli var, 15 milyonu almış olsun. 1 milyonu benim gibi insanlarda değişik sebeple alamamış olsun. Bu hükümetin, bu devletin, bu yetkililerin beni de düşünmeleri gerekmez mi diyor. Nas deyip diyor faizi 8,5'a kadar düşürene hiçbir suç yok diyor. Dolayısıyla evet ben beceriksiz olabilirim, ev almamış olabilirim ama benim başımdakiler çok mu becerikli sorusunu sordu bana ve ben sustum. Netice itibariyle biz kimsenin düşmanı veya kimsenin uşağı da değiliz. Biz bu ülkenin birer vatandaşıyız. Doğru yapanı başımızın üstüne koyarız. Yanlış yapanı da öldürecek, cezaevine atacak değiliz. Seçmen olarak oyumuzu vermeyiz, değiştiririz. Netice itibariyle ekonomi iyi değil. Bunu zaten hükümeti yönetenler de farkında. Ancak iktidarımızı daha ne kadar sürdürürüz diyerek ekonominin daha da kötüleşmesine lütfen sebep olmayın. Gelin bir an evvel yapmanız gerekeni yapın. Yapamıyorsanız da deyin ki biz yine halkımıza gidiyoruz. En iyi vekil, en iyi karar verici halktır. Sandığı önümüze getirdik. Oyunuzu kullanın, seçin bakalım deyin. Ya arkadaş bir çorba olmuş 150 lira. İki kişi bir yemeğe gidiyorsunuz 2000 lira, 3000 lira. Böyle şartlar altında 14.500 lira emekli maaşı, 4 milyon kişi bunu alıyor. Yine milyonlarca kişi 22 liraya, o da iş bulursa şansı görüyor, çalışıyor. Bu sistemle yönetemezsiniz, yönetemezsiniz, yönetemezsiniz. Bir an evvel, bir an evvel bu göstergeleri bir şekilde düzeltin. Halkın refaha ve mutluluğa kavuşmasını sağlayın.